Şunu bir düşünün, yarın sabah uyanıyorsunuz ve bir şeyler değişmiş oluyor. Bacaklarındaki o ağırlık mı kayboldu? Sizi erkek yapan şeyleri korumak için verilen mücadele mi artık geçmişte kaldı? Torunlarınızla oynayacak enerjiniz var mı? Geri döndü, her zamankinden daha güçlü. İmkansız mı geliyor? Önümüzdeki birkaç dakika içinde yaşlı erkeklerin %73'ünün neden 60'lı yaşlardakiler günü ilk lokmasıyla farkında olmadan erkekliklerini yok ediyorlar. Ve hayır, egzotik süper besinlerden veya pahalı takviyelerden bahsetmiyorum. Şu anda mutfağınızda hazırladığınız kahvaltıdan bahsediyorum. Ve bu da olabilir sessizce gücünüzü, canlılığınızı ve evet, yatakta performansınızı sabote ediyor. Ama gerçekten şok edici olan şey şu, bu videoyu izlerken 60 yaş üstü yaklaşık 12 erkek bugün ilk kez sertleşme sorunu yaşayacak. 89 kişi ise yardım almadan sandalyeden kalkacak gücü kaybedecek. Peki ya trajik olan? Bunların hemen hemen hepsi önlenebilir. Sana bir şey sorayım ve kendine karşı dürüst ol. En son ne zaman uyandığınızda kendinizi 40 yaşında gibi hissettiniz? Adımlarınızdaki o canlılık, o güven, o tepki sizi canlı hissettiriyor mu? Eğer hatırlamıyorsanız şimdi anlatacaklarımı dinlemeniz gerekiyor. Çünkü 3 ay önce Carlos'un ofisime girmesiyle her şey değişti. Her şeyi değiştiren adam Carlos 72 yaşındaydı. Kendisi eski bir inşaat ustasıydı. Meksika'nın başkenti Meksiko'nun merkezindeki binaların yarısını kendi elleriyle inşa etmişti. Ama o sabah eski halinin bir hayaleti gibi kapımdan içeri girdi. "Doktor," diye fısıldadı kırık bir sesle. "Artık torunumu bile kaldıramıyorum ve eşim bakışlarını kaçırdı. Diyelim ki şimdi yatağın diğer tarafında uyuyor. 25 yıldır hekimlik yapıyorum. Carlos gibi binlerce adam gördüm. Güçlü adamlar, gururlu adamlar. Bu ülkeyi alın teriyle, azmiyle kuran adamlar. Ve hemen hemen hepsi aynı ölümcül hatayı yaptı. Her sabah kahvaltıda erkekliğini yok ediyorlardı. Bunu söylediğimde Carlos bana aklımı kaçırmışım gibi baktı. "Doktor bey, ben her zaman yediğimi yiyorum. Kahvem yanında tatlı ekmek, belki biraz kurabiye. Babamın aynısı, onun babasının aynısı. Ve sorun tam da budur. Carlos'un bilmediği, çoğu erkeğin bilmediği şey 60 yaşından sonra vücudun metabolik bir değişime uğradığıdır. 30'lu yaşlarınızda sizi ayakta tutan yiyecekler artık size zarar veriyor. O masum görünümlü tatlı ekmek mi?
İlk lokmayı aldıktan birkaç dakika sonra başlayan bir hormonal yıkım dalgası tetikleniyor. Kimsenin bahsetmediği sessiz salgın işte sizi korkutması gereken bir rakam. Meksika'da 60 yaş üstü erkeklerin %52'si bir dereceye kadar sertleşme bozukluğu yaşıyor. Ama bu sadece buzdağının görünen kısmı. Size söylemedikleri şey ise ereksiyonlarınızı öldüren aynı yeme düzeninin aynı zamanda 60 yaşından sonra kas kütlenizin yılda %3 oranında azalması, testosteron seviyenizi %40 kadar azaltın, düşme riskinizi %67 oranında artırır, öğle vaktine kadar enerjini çalıyor, bilişsel gerilemeyi %23 oranında hızlandırır ve tip 2 diyabet riskinizi 2'ye katlıyor. Ve en kötüsü, doktorunuz muhtemelen size bunu söylemeyecektir. Umursamadığı için değil, hasta başına 7 dakikası var ve acil servislerle dolu bir bekleme odası olduğu için. Ama sadece Carlos'un hayatını değil, ama daha ziyade teslim olmaya hazır yüzlerce adamın varlığı. Hiç duymadığınız gizli kaslar kahvaltıya dalmadan önce vücudunuz hakkında kimsenin bahsetmediği önemli bir şeyi anlamanız gerekiyor. Pelvik taban kasları adı verilen bir kas grubu vardır. Bunları mesanenizi, prostatınızı ve bağırsaklarınızı destekleyen bir iç hamak olarak düşünün. Bu kaslar sadece orada değil. Aktif olarak şu faaliyetlere katılıyorlar. Kanı tutarak ereksiyonları koruyun, idrarı kontrol et, çekirdeğinizin istikrarını korumak, organ sarkmasını önleyin. 60 yaşından sonra bu kaslar ciddi anlamda zayıflıyor. Buna sarkopeni denir ve bu durum sadece pazularınızı veya bacaklarınızı etkilemiyor. Kendini erkek gibi hissetmeni sağlayan kasları yok ediyor. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün çalışmaları şunu gösteriyor. 70 yaşına geldiğinizde pelvik taban kas kütlenizin %30'unu kaybetmiş olursunuz. 80 yaşında mı? %50. Ve bu kaslar başarısız olduğunda her şey başarısız olur. Sertleşme zayıflar veya imkansız hale gelir. Öksürürken idrar kaçırma meydana gelir. Alt sırt sürekli ağrıyor. Ama asıl devrim niteliğindeki kısım şu. Bu kaslar vücuttaki diğer kas gruplarından daha hızlı beslenmeye yanıt veriyor. Doğru beslenirlerse aylar değil, haftalar içinde iyileşebilirler. Kahvaltınız ile erkekliğiniz arasındaki gizli bağlantı, bu sabah ne yediğinizi bir düşünün.
Beyaz ekmek, tatlı kahve, hububat, kurabiye, 40 yıldır yediğiniz o tipik Meksika kahvaltısı mı? Bu yiyeceklerin her biri sisteminizi şeker ve rafine karbonhidratlarla dolduruyor. Ve bundan sonra olacaklar çok önemli, bu yüzden dikkat edin. Yemek yedikten sonraki 30 dakika içinde kan şekeri seviyeniz yükselir. Vücudunuz paniğe kapılır ve insülin salgılar. Ancak 60 dakikadan sonra hücreleriniz eskisi gibi tepki vermiyor. Böylece vücudunuz daha fazla insülin salgılar ve daha fazlası. İnsülin seviyesindeki bu artış sadece kan şekeri seviyenizi etkilemez. Testosteron üretiminizi azaltır, atardamarlarınızı iltihaplandırır ve kelimenin tam anlamıyla vücudunuza kas inşa etmek yerine yağ depolamasını söyler. Bu arada rafine edilmiş karbonhidratlar sisteminiz genelinde iltihaplanmaya neden oluyor. Her sabah arabanızın motoruna kum döktüğünüzü düşünün. İşte damarlarınıza yaptığınız şey bu. Özellikle penisinize kan sağlayan küçük atar damarlarınız daralmaya başlar, sertleşirler, genişleme yeteneklerini kaybederler ve aniden onlarca yıldır güvendiğiniz o güvenilir cevap mı yok olmak. Milano Üniversitesi 60 yaş üstü 3700 erkeği inceledi ve şunları keşfetti. Kahvaltıda rafine karbonhidrat tüketenlerin 2,5 kat daha fazla protein ve sağlıklı yağlar tüketenlere göre sertleşme bozukluğu yaşama oranları daha yüksek. 2,5 katı daha fazla. Küçük bir fark değil. Kendini erkek gibi hissetmekle gölge gibi hissetmek arasındaki fark bu. Ama işte burada ilginçleşiyor ve eğer hala bu videoyu izliyorsanız sağlığınıza ne kadar önem verdiğinizi biliyorum. Canlılığınızı geri kazanmak istiyorsanız yorumlara evet yazın. Her şeyi değiştiren molekül vücudunuzda nitrik oksit adı verilen bir molekül var. Bu ismi hatırlayın, nitrik oksit. Bu molekül kan dolaşımınız için adeta bir anahtar gibidir. Damarlarınıza şunu söylüyor: açıl. Kanın akmasına izin verin. Onsuz dünyadaki tüm arzulara sahip olabilirsiniz. Ancak bedeniniz buna cevap vermez. İşte püf noktası. Yediğiniz yiyecekler vücudunuzun ne kadar nitrik oksit üreteceğini belirler. Kötü bir kahvaltı yaparsanız musluğu kapatmış olursunuz. İyi bir kahvaltı yaparsanız kan dolaşımınızı sanki onlarca yıl gençleşmişsiniz gibi geri getirebilirsiniz. Herkesin fısıldaştığı o küçük mavi haplar mı? Nitrik oksit miktarını artırarak etki gösterirler. Peki, doğal, güvenli ve daha etkili bir şekilde yiyeceklerin tetikleyebileceğiniz bir kimyasal reaksiyonu neden zorlayasınız ki?
Doktor Luis Ignarro, nitrik oksidin kardiyovasküler sağlıktaki rolünü keşfetmesiyle Nobel ödülünü kazandı. Araştırmaları, 60 yaş üstü erkeklerin doğal yollarla nitrik oksit üretimini artıranların %71 daha fazla ereksiyon fonksiyonu, %45 daha fazla egzersiz kapasitesi, %38 daha düşük kan basıncı ve %52 daha fazla bilişsel işlevi olduğunu gösterdi. Bunlar küçük gelişmeler değil, bunlar hayat değiştiren dönüşümlerdir. Şimdi 5 özel kahvaltıyı açıklamadan önce sabahlarınızı ve erkekliğinizi değiştirebilecek Carlos'un başına gelenleri anlatayım. Herkesi şaşırtan dönüşüm bir ay. İşte hepsi bu kadar. Carlos sizinle paylaşacağım kahvaltıları yemeye başladıktan sonra hap yok, enjeksiyon yok, utanç verici tedaviler yok. Vücudunuza ihtiyaç duyduğu şeyleri veren gerçek yiyecekler. Birinci hafta beyin sisi gitti. O ezici yorgunluk olmadan uyandı. Sabah eklem ağrıları yarı yarıya azaldı. İkinci hafta karısına sarıldığında farklı bir şey fark etti. Bir cevap, sonsuza dek kaybolduğunu sandığım bir duygu. Tansiyonu 15 puan düştü. Üçüncü hafta torunuyla parkta futbol oynuyordu. Acelem var, gerçekten koşuyorum. Ayak sürmeden, dikkatli yürümeden koşarak. Dördüncü hafta karısı yatağın onun tarafına döndü ve yıllardır görmediğim bir gülümsemesi vardı. Son kan testleri testosteron seviyelerinin 15 yaş küçük bir adamınkine benzer olduğunu gösterdi. Doktor bey, dedi bana kontrol randevusunda, gözlerinde yaşlarla, kendimi tekrar 50 yaşında gibi hissediyorum. Karım mutludur, mutluyum. Yiyeceklerin bunu yapabileceğini bilmiyordum. Evet, yapabilirsiniz ve size tam olarak nasıl olduğunu göstereceğim. Kahvaltı birinci, Yunan savaşçısının protokolü. Yoğurt hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Plastik kaplardaki şekerli çöplerden bahsetmiyorum. Gerçek Yunan yoğurdundan bahsediyorum. Koyu kıvamlı, doğal ve ilave şeker içermeyen. İşte bu kadar güçlü olmasının nedeni Yunan yoğurdu normal yoğurdun 2 katı kadar protein içeriyor. Ama bu herhangi bir protein değil. Vücudunuzun yavaş yavaş emdiği ve kaslarınıza saatlerce enerji veren kazein proteinidir. Bir avuç fındık ekleyin. Fıstık yok, badem yok, ceviz. Vücudunuzun doğrudan nitrik okside dönüştürdüğü bir amino asit olan L-arginin ile doludurlar. O molekülü hatırlıyor musunuz? Nitrik oksit. Bu kombinasyon 3 şeyi yapar. Güne başlarken kas dokularınızı onarın, damarları doğal yoldan açın, kan şekerini dengeleyerek sürekli enerji sağlar. Tam tarifi: 200 gram doğal Yunan yoğurdu, tercihen tam yağlı, 30 gram çiğ ceviz, yaklaşık 14 yarım.
İsteğe bağlı bir tatlı kaşığı çiğ bal ve bir tutam tarçın. Hazırlanışı: cevizleri bir gece suda bekletin. Bu, fitik asidi ortadan kaldırarak besinlerin daha biyoyararlanabilir olmasını sağlar. Vücudunuz ıslatılmış cevizden %40 daha fazla L-arginin emer. Tlalnepantla'dan emekli öğretmen Miguel bunu tirajının uyanışı olarak adlandırdı. 3 hafta sonra bana, "Doktor bey, ellerim yıllardır ilk defa ısındı" dedi. Ve eğer ne demek istediğimi anlıyorsanız, başka şeyler de uyanıyor. Kahvaltı ikinci, testosteron güçlendirici 2 veya 3 yumurta, yumurtanın tamamı, özellikle sarısı, ıspanaklı ve mantarlı çırpılmış yumurta. Ne düşündüğünüzü biliyorum ama doktor, kolesterol. Bakın, kolesterol efsanesi çürütüldü. Vücudunuzun testosteron üretebilmesi için kolesterol ihtiyacı vardır. Onsuz erkekliğinizi kelimenin tam anlamıyla aç bırakıyorsunuz. Yumurta, kaslarınızın büyümesini sağlayan amino asit olan lösini sağlar. Ancak çoğu insanın bilmediği şey şu: yumurta sarısı 300 miligram içerir. Vücudunuzun asetilkoline yani nörotransmittere dönüştürdüğü kolinin pelvik taban kasları da dahil olmak üzere kas kasılmalarını kontrol eden. Peki ya ıspanak? Doğada bulunan en zengin besin nitrat kaynağıdırlar. Vücudunuz bu nitratları nitrik okside dönüştürür ve bu da atar damarlarınızı bir kilidin anahtarı gibi açar. Sadece bir fincan pişmiş ıspanak 840 miligram nitrat içeriyor. Bu miktar çoğu nitrik oksit takviyesinden daha fazla. Mantarlar çok güçlü bir antioksidan olan ergotionin içerir. Harvard araştırmacılarının uzun ömür vitamini adını verdiği şey. Nitrik oksit atardamar duvarlarını korurken nitrik oksit atardamar duvarlarını açar. Mükemmel hazırlık. 3 yumurtayı bir yemek kaşığı suyla çırpın, daha kabarık olsun diye. Otla beslenmiş hayvanın tereyağında veya zeytinyağında pişirin, asla margarin kullanmayın. 2 su bardağı taze ıspanak ekleyin. İçine 1 su bardağı dilimlenmiş mantar, shiitake mantarı en iyisidir, ekleyin. Karabiberle tatlandırın. Besin emilimini %200 artırır. 77 yaşındaki Roberto bu kahvaltının sabahlarını nasıl değiştirdiğini anlattı. Daha önce kendimi kaskatı, uyuşmuş ve yaşlı hissediyordum. Şimdi oturuyorum, canlı, eşim de fark etti. Benim yürüyüşümün farklı olduğunu söylüyor. Daha dik, daha fazla özgüvenle.
Kahvaltı üçüncü. İltihap giderici bir milkshake. Ama herhangi bir smoothie değil, bir su bardağı karışık orman meyvesi dondurulabilir. Bir yemek kaşığı chia tohumu, şekersiz badem sütü, bir tutam tarçın, doğal tatlılığını vermesi için yarım muz. Bu meyveler yaban mersini, ahududu, böğürtlen, doğada bulunan en yüksek antosiyanin konsantrasyonunu içerir. Bu bileşikler sadece iltihabı azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda atardamarlardaki hasarı da aktif olarak onarıyor. Cinsel Tıp Dergisi 25 bin erkekle yapılan bir araştırmayı yayınladı. Antosiyanin açısından zengin besinler tüketenlerde sertleşme bozukluğunun %18 daha az görüldüğünü ortaya koydu. Peki egzersizle birleştirilirse ne olur? İndirim %32'ye çıktı. Chia tohumu olmazsa olmazdır. Bunlara katkıda bulunurlar. Omega 3 yağ asitleri gram başına somondan daha fazla. Magnezyum kas fonksiyonu için gereklidir. Çinko testosteron üretimi için gereklidir. Sigarayı bırakmış ve kan dolaşımı bozuk olan Pedro her sabah bunu içmeye başladı. 3 hafta sonra, "Doktor bey, bacaklarımdaki uyuşukluk geçti ve sonsuza dek gittiğini sandığım şeyleri hissediyorum. Sabah ereksiyonlarım geri döndü. Geri dönene kadar gittiklerini fark etmedim bile." İpucu: bir ölçek kolajen tozu ekleyin. 60 yaşından sonra vücudunuz %50 daha az kolajen üretir. Bu durum sadece cildinizi değil, aynı zamanda kan damarlarınızı ve erektil dokunuzu da etkiler. Bir yemek kaşığı onarım için gerekli temel elementleri sağlar. Kahvaltı dördüncü. Hormon optimizasyonu tam buğday ekmeği. Gerçek tam buğday ekmeği, işlenmiş tam buğday ekmeği değil. Üzerini şu şekilde örtün. Yarım avokado, bir miktar sızma zeytinyağı, bir yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu, üstüne haşlanmış yumurta, isteğe bağlı ancak önerilir. Luis onun deli olduğunu düşünüyordu. Kahvaltıda avokado, bu gençler için. 6 hafta sonra yapılan kan testlerinde şu sonuçlar çıktı. Testosteronda %18 artış, kötü kolesterolde %23 azalma, inflamasyon belirteçlerinin yarıya indirilmesi, açlık glikozunun normalleşmesi. Avokado ve zeytinyağındaki tekli doymamış yağlar testosteronun yapı taşlarıdır. Keten tohumları vücudun şekere dönüşmesini engelleyen bileşikler olan lignanlar sağlar. Testosteronun östrojene dönüşmesi süreci 60 yaşından sonra hızlanıyor. Ama işin sırrı şu, zeytinyağı sızma olmalı, önce soğuk sıkım yapılmalı. Gerçek zeytinyağındaki polifenoller, testislerdeki Leydig hücrelerini koruyarak testosteronu artırır. Evet, testosteron üreten hücrelerle aynı hücreler.
Louis bana gün boyunca kendimi daha istikrarlı bir enerji içinde hissediyorum dedi. Hiçbir düşüş yok, yorulmadan ve eşim benim farklı olduğumu söylüyor. Daha öte, sunmak, daha çok ilgi duyuyorum, daha çok evlendiği adama benziyor. Kahvaltı 5. Sabah aktivatörü. Sabah kahvaltısından önce güne bu güçlü demlemeyle başlayın. Bir dilim taze zencefil başparmak büyüklüğünde, yarım çay kaşığı zerdeçal, bir tutam karabiber, sıcak su, yarım limonun suyu. Bu sıradan bir çay değil.